Selamun aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle ciğer yapmak istedik. Kuzu ciğeri. Onları bir güzel şöyle doğradım. Daha sonra ocağa koyarak yıkayıp ocağa koyacağım. Daha sonra soğanını hazırlayarak ciğerimizi kavuracağız canlarım. Şöyle suyunu çekene kadar böyle ocakta iyice kaynatalım. Daha sonra soğanını, yağını ekleyerek ciğerimizi kavuralım. Burada da şöyle leçer, çilek leçeri yaptım. Çilek leçerini 1-2 saat önce şekerini ekledim. Bir taşım şöyle 10 dakika, 15 dakika kaynadıktan sonra çilekleri tepsiye çıkarttım. 2 kilo çilek. Şimdi böyle suyu kaynıyor. Daha sonra onu içerisine aktararak bir taşım daha kaynatacağım. Daha sonra kavanozlara koyacağım canlarım. Akşamdan şey yapmadım. Şöyle köpüğü için biraz yağ ekledim. Biraz da limon tuzu. Şimdi bu kaynasın. Şöyle biraz katılaştıktan sonra çileklerini içerisine aktaracağım. Bu da suyunu çeksin. Burada da biraz bulgur pilavı pişirdim. Şöyle pilavımızı da pişirdik. Şimdi etimiz şöyle ciğer suyunu çekti. İçerisine soğanımızı ekleyelim. Böyle soğanla beraber biraz pişsin. Şimdi içerisine şöyle yağımızı ekleyelim canlarım. Yağ ile beraber biraz iyice kavrulsun. Biraz kavrulduktan sonra baharatlarını ekleyeceğim. Şimdi şöyle kimyon, kırmızı biber, tuz ekleyeceğiz. Ekleyelim, iyice karıştıralım.
Soğanı da büyük doğramışım.
Doğradım bir şey değil. Olsun, bir şey olmaz da soğan az mı oldu mu?
Az mı? Bırak o zaman doğrayayım biraz daha.
Yok yok, doğrama hadi. Yesin gelsin. İyice soğan ölene kadar pişirelim. Pilavımızı da zaten hazır ettik. İsteyen pilav yapar, isteyen yapmaz. O arzunuza bağlı canlarım. Sade soğan salatası, turşu şu bu ile sade de yenir. Ben biraz bulgur pilavı yaptım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Servisimizde görüşürüz canlarım. Şimdi şöyle biraz da karabiberimizi ekleyelim. Ciğer de çok güzel olur canlarım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Şöyle kavrulsun. Bizimkiler böyle biraz iri seviyor. İki bıçakla kıyılır. O da güzel olur. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet canlarım, şöyle servisimi yaptım. Sizlere göstereyim. Ciğerimiz o kadar güzel oldu ki. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Esra, gidiyor mu?
Mesela şu benim kartı.
Şöyle şimdi kaynarken çilekli içerimiz biraz kaynadıktan sonra içerisinden aldım şöyle tepsiye süzgeçle. Bu da şöyle çok güzel bir kıvamını aldı canlarım. İçerisine bunu aktaracağım. Kamil, şunu içerisine aktar hele. Su damlatma ha. Şimdi bunu bunun içerisine aktaralım. Bir taşım bir daha kaynasın. Daha sonra 2 gün güneşte bunu bekleteceğiz. Çok güzel oluyor böyle.
Ezilmiyor.
Tane tane oluyor. Çilekleriniz ezilmiyor canlarım. Şöyle bir karıştır. Zaten çilek çok küçüktü. Ha, o kadar güzel kıvam aldı ki çok güzel oldu kıvamı.
Baksana ne kadar güzel oldu.
Sizlere göstereyim.
Değil mi?
Ha, çok hoş oldu. Hiç bekletmedik. Şekerini üzerine ekleyip 1-2 saat beklettikten sonra ocağımıza koyduk. Bir taşım kaynadıktan sonra çileklerimizi çıkarttık. Ondan sonra güzel şekeriyle çileğimizi çıkarttıktan sonra kendi suyuyla biraz çileğin çıkan suyuyla kaynadı. Biraz limon tuzu, Biraz da şöyle yağ ekledik. Kaynadı, tam kıvamını aldı. Tekrar çileğimizi içerisine aktardık. Şimdi bir taşım şöyle kaynadıktan sonra altını kapatacağız canlarım. O kadar da güzel oldu ki şöyle hiç bekletmeyin. Akşamdan çileğimizi şekere ıslayalım filan demeyin. Kayısı da böyle çok güzel oluyor. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bugün babalar günü canlarım. Hepinizin, bütün babaların babalar günü kutlu olsun. Allah nice yıllara nasip etsin Rabbim. Öbür dünyada gidenlerin kabirlerini nur içinde yatsınlar Rabbim. Şöyle hadi hoşça kalın. Çileğimizin son halini şöyle sizlere göstereyim. O kadar güzel oldu ki siyah tepsiye dökünce göstermedi. Bozcamın içinde o kadar güzel görünüyordu ki şöyle tane tane. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.